Merhabalar dostlar, yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihinde dokuz yirmi gece kamu aydınlatma platformuna Tuğ Çelik Alüminyum ve Metal Mamulleri Sanayi ve Ticaret A Ş'den arkadaşlar yeni iş ilişkisi haberi geldi. Hemen habere bakalım. Yeni iş ilişkisi kurulması hakkında şirket arkadaşlar bu haberden sonraki seans açılmadan önce geldi bu haber. yüzde dört nokta elli altı arkadaşlar değer kaybı yaşadı. Tabii endekse göre artık normal <laughs> sayılabileceğimiz durum ama endeksten biraz fazla kaybetti arkadaşlar. Şimdi ne diyor hemen bakalım. yirmi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde duyurusunu yapmış olduğumuz Magna Polonya Araç Tavan Sistemleri Fabrikası için Porsche dokuz yüz doksan üç, bakın Porsche arkadaşlar dokuz yüz seksen üç tip spor araçları kullanılacak olan üç farklı yapı parçaları üretimi için tedarikçi ve stratejik partner olarak seçilmesinin ardından yapılan denemeler ve numune çalışmaları tamamlanmıştır. Silofant otuz altı özel alaşım kullanarak imal edecek olan kompleks parçaları yetmiş bin set olarak üretim planlanmaktadır. Seri üretim iki bin yirmi dört yılında başlayacak olup iki bin yirmi dokuza kadar devam etmesi planlanmaktadır. Evet, gol geliyor. Bu süre zarfında yıllık ortalama dört milyon on bir bin euro. Proje süresince arkadaşlar yaklaşık da yirmi milyon euro satış cirosu ki arkadaşlar bir euronun otuz dört lira doksan dokuz T L olduğunu düşünürsek yirmi milyon euro altı yüz doksan dokuz bin sekiz yüz T L olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Buradan da on iki milyon yüz yirmi milyon yıllık da arkadaşlar yüz yirmi milyon T L'lik bir durum söz konusu gibi. Hayırlısı olsun, hatta yüz yirmi milyondan fazla yüz otuz beş milyon falan yapıyor da. Hayırlısı olsun arkadaşlar, altı yüz doksan dokuz milyon sekiz yüz bin T L'lik bir ciro, yani gayet de iyi bugün vasıtasıyla. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.